Evet, 10 tekrar yaptıktan sonra goblet thruster ve V-up'ı bu sefer 9 tekrarla başlıyoruz. 9-9. Daha sonra 8-8. V-up'ları unutmayın. V-up'lar 2 katı. Sağla 8, solla 8 yapacaksın. Yani 16 tekrar yapacaksın V-up'larda. Yani 20, 18, 16, 14 şeklinde gidiyor V-up'lar. Sağ 8, sol 8. Sağ 7, sol 7. Evet Zülal güzel. Bravo Dilara. Bravo Dilara. Bravo, bravo, bravo. Evet, şu anda en önde ben galiba Cenk abiyi görüyorum, yanlış görmüyorsam. Yusuf abi çok iyi gidiyorsun. Sen de. İrem çok iyisin hayatım. Devam et. Çok iyisin. Evet, 5,5 dakika oldu. Şu anda süremiz 5,5 dakika. Teşekkür ederim. Evet. İşte aynen böyle istiyorum dumbbell thruster'ları. Haydi Mümtaz. Haydi Zülal, haydi Mümtaz. Onlar da bir eş durumundan buradalar. Yanlış bilmiyorsam. Doğru biliyorum galiba. Yanlış biliyorsam düzeltin lütfen. Bir pot kırmayalım burada.
Doğru hocam.
Süpersiniz. Haydi devam. Devam. Evet. Son 6,5. 6,5 dakika oldu. 18 dakika time cap'imiz var herkesin bitirmesi için. 18 dakikada önce herkes bitirecek zaten. 18 dakika ama maksimum süremiz antrenman için. Unutmayın yani V-up'lar ve goblet squat'lar gitgide azaldığı için antrenman kolaylaşıyor sona doğru. Sonda ama gene bir 40 burpee'miz var. Zulüm gibi. <laughs> Reva 2 tane suyla yaparsın sen aslında bunu. O bir tanesi sana bence hafif. Diğerlerini şöyle 2 tane suyu böyle göğsünde tutup yapabilirsin. Yusuf abi çok iyi devam ediyorsun abi. Devam et. Hiç bozma. Haydi Orçun. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hızlı, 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 hızlı. Düşük kilo olanlar bu antrenmanı ilk bitirmesi gerekiyor. Düşük kilo ile yapanlar bu antrenmanı ilk bitirmesi gerekiyor. Ben 12 dakika dedim ama 22,5 kilo ile yaptım. 22,5 kiloluk dumbbell'la yaptım. 12 dakikada. Yani sizin biraz daha hızlı bitirebilmeniz gerekiyor. Çünkü biraz daha nispeten hafif kiloyla yapıyorsunuz. İrem çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Devam ediyorsun. Yusuf abi çok iyisin. Devam ediyorsun. 8 dakika oldu. 8 dakika oldu. Antrenmanın sonuna doğru yaklaşıyor herkes. Şu an herkes üst düzey bir tempoda. Görüntü çok güzel gözüküyor şu an. Herkes hızlı hızlı tekrarlar yapıyor. Zülal bir sağ bir sol. Ayakta. Bir sağ bir sol. Hep aynı ayak değil. Bir sağ bir sol. Evet güzel. Şevval bravo. Bir ara biraz ayağı da kaldır. Sadece vücut kalkmasın. Mesajım var. Yusuf abi sonra 40 burpee daha var. Orası bittikten sonra 40 burpee daha var, sonra bitiyor antrenman. Bravo abi, bravo. Aynen böyle. Çok iyi gidiyorsun abi. 40 burpee de yaklaşık 4-5 dakikada bitirsen 14-15 dakikada bitiyor antrenman. Bu arada evet burpee'ye başlayanlar var. Görüyorum. Elif başladı. Oğuzhan başladı. Alper başladı burpee'lere. Dilara da başladı burpee'lere. Erdem de başladı burpee'lere. Evet Rukiye Hanım başladı. Çok iyi. Herkes başladı neredeyse.
Evet, Zülal de başladı burpee'lere. Cenk abi başladı. Cenk abi başladıysa bitirmesi bir olur. O hızlı bitirir zaten burpee'leri. Evet arkadaşlar, son şu anda tam 10 dakikayı geride bıraktık. Tam 10 dakikayı geride bıraktık. Ortalama 2-3 dakikada ilk burpee'leri bitirmiştiniz. Bunda da 3-4 dakika dersek 15 dakikadan önce herkes antrenmanı bitiriyor. Haydi bitiyor. Oğuz bitti mi? Sen mi bittin, antrenman mı bitti? Çok iyi, çok iyisin. Çok iyisin. Otur biraz, açacağım mikrofonunu. Çok iyisin. 10.30. Tabii Oğuz'un ağırlığı biraz hafif geliyor artık ona. Ağırlığı biraz arttırması lazım. Dumbbell'ı. Ama dumbbell'ı yok. Haydi Yusuf abi devam ediyorsun. Reva çok iyi oğlum. Bravo İrem. Evet, Alper de bitirdi. Cenk abi haydi. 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 Orçun. Dolaşma oğlum haydi. Dolaşma. Bitti mi? 40 burpee'desin. Hayır, burpee'desin. Bitmedi. Elif. Bravo Elif. Bravo Elif. Dinlen. Dinlen. Biraz daha bir şeyler yapacağız. Herkesin bitirmesini bekliyorum. Dinlen şu anda. Oğuz çek. <laughs> Evet, herkes burpee'leri bitiriyor arkadaşlar. Haydi, haydi, haydi. Son, son, son. Son burpee'ler. Tarık bravo. Bravo Tarık, bravo Tarık. Haydi Eda. Haydi Şevval. Evet, Mümtaz da bitirdi galiba. Hayır, bitirmemiş. Evet arkadaşlar, 12 dakikayı, 12,5 dakika oldu. Evet, Kemal, Furkan da bitirdi. Kemal diyorum. Ben Furkan demeye alıştım ona. Zülal de bitirdi.
Cengo lütfen 2 dakika oldu ya.
Bitirelim, 2 dakika oldu.
Aynen neredeyse.
Vah, bravo.
11.35.
Tamam. Süper. Gözümden kaçmış. <laughs> Bir mesajım var. Yusuf abi çok iyisin abi. Güzel.
Dinlenelim abi, şimdi dinlenelim. Birazcık stretch yapacağız bugün. Normalde hep biliyorsunuz antrenman sonraları karın olsun bir şeyler olsun yapıyoruz. Elif, bu kaçıncı antrenmanın? Mikrofonunu açtım, konuş bakalım. Bugün kaçıncı antrenmanın bu? Demin de paylaşmıştım bir şeyler. Bir daha söyle.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Heh. Bu benim şu an ya dördüncü ya üçüncü antrenmanım.
Dördüncü antrenman.
Normalde 22.
Şey mi, haftalık mı yapıyorsun?
<laughs> Ya hayır, evde olunca can sıkıntısından ne yapacağımı şaşırıyor insan. Hak verirsiniz.
Aman aman.
11 13'te bitirdim.
Aman aman. Ben Emre'yi arıyorum hemen. Emre'yi arıyorum hemen. Bir çözüm buldum. <laughs>
<laughs> O da kızıyor, yapma diyor ama dinlemiyorum ya, ne yapayım valla.
Çok iyi.
Biraz core, biraz başka bir şey, öyle karıştırıyorum hepsini yani. 11-13'te bitirdim bu arada.
Aynen. Çok iyi bitirdin. Bravo. Şevval, kızardın mı, bana mı öyle geldi? Açamıyorum mikrofonunu. Açacağım. Evet, son bir dakikanın içindeyiz bu arada arkadaşlar. 15'te antrenman bitiyor. Bitirmeyenler için son bir dakika. 15'te antrenmanı sonlandıracağız. Evet, görüntüler gene böyle yavaş yavaş donmaya başladı bende.